Merhaba arkadaşlar, Ufak Tefek El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavşan perde tutucu tarifini vermek istiyorum. Ee, bugünkü bu videomuzda baş ve kulağı yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başımızı yapmaya başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Şuradakine batınca altı oluyor. altı sık iğnemiz oluştu. Şimdi her sık iğneye iki tane batıyoruz arkadaşlar. Şu arkadaki ipimizi de birlikte örersek onu da sağlamlaştırmış oluruz. Her sık iğneye iki sık iğne. Böylece on iki tane sık iğnemiz olacak. Evet, bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı çift sık iğnemizi yaptık. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda arkadaşlar bir tek bir çift yapacağız. Ee, siz dilerseniz bu araya şöyle bir renkli ip koyarsanız sıranızı şaşırmamak için bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bu sıramızı bir tek bir çift olarak tamamlıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, Bir çift. Arkadaşlar her sıranızda bu iplik belirleyici şey sıra belirleyicinizi koyunuz. Şimdi bir tek bir çift yaptık. Bu sırada arkadaşlar iki tek bir çift, üç tek, dört tek bir çift, beş tek bir çift, altı çift, yedi çift bir çift olana kadar dönüyoruz arkadaşlar. Yani e, dokuzuncu sırayı da yapmış oluyoruz. yedi tek bir çiftte. onuncu sırada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi tek bir artır sırasındayız. yedi tek bir çift, yedi, altı, yedi. Arkadaşlar artırmalarınız hep aynı hizada oluyor zaten. Yanlış yapmıyorsanız hep aynı yerde artırma yapacaksınız demek yapacaksınız. Eğer orada artırmaların üzerine geliyorsa doğru yapıyorsunuz demektir. onuncu sıraya geldik arkadaşlar. Şimdi onuncu sıradan on sekizi dahil artırma eksiltme yapmadan elli dört sık iğnemiz oldu şu anda. elli dört sık iğnemiz var. elli dört sık iğnemizi on sekizinci sıra dahil örüyoruz.
Evet arkadaşlar, on sekizinci sıraya da ördük. Düz olarak hiç artırma eksiltme yapmadan elli dört sık iğne bize. Şimdi gözlerimizi takalım, vidalı gözlerimizi. Buradan sayıyoruz baştan ve on üç ve on dördüncü sıraların arasına sekiz sık iğne arayla gözlerimizi takıyoruz arkadaşlar. Gözümüzü taktık birine. Vidamızı da takıyoruz. Sağlam bir şekilde gözlerimizi taktık arkadaşlar. Şimdi on dokuzuncu sıradayız arkadaşlar. yedi x yani yedi sık iğne bir eksiltme yapacağız. Belirleyicimizi koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Amigurumi arkadaşlar gizli eksiltme yapıyoruz. Yani şuraya şuraya batıp eksiltmiyoruz. Ön kısmına batıyoruz iki yere ve birlikte çıkıyoruz arkadaşlar ve eksiltmiş oluyoruz. Evet, bu sırayı yedi tek, üç, dört takıldı, dört, beş, altı, yedi. Tekrar eksiltiyoruz arkadaşlar. altı kez eksiltme yapacağız. Bu sırayı da böyle e, arkadaşlar yedi x bir eksiltme şeklinde bitirelim. yedi x bir eksiltme yaptık. Şimdi arkadaşlar yirminci sıramızda altı x bir eksiltme yapıyoruz. Sıra boyunca altı x bir eksiltme yapıyoruz.
altı x bir eksiltmemizi de yaptık. Ee, bu sırada da arkadaşlar yirmi birinci sıramızdayız. beş x beş sık iğne bir eksiltme yapacağız. Evet, beş sık iğne bir eksiltme. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Bu sıramızda dört x bir eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. yirmi ikinci sıramızdayız. iki, üç, dört x bir eksiltme yapıyoruz. Ee, daha sonraki bir sonraki sıramızda da arkadaşlar üç x bir eksiltme yapalım. Biraz elyaf dolduralım. Evet arkadaşlar, üç x bir eksiltme yaptık. Ee, şimdi iki x bir eksilt, bir x bir eksiltle başımızı, kafa bölümümüzü bitiriyoruz. Ayıracımızı koyalım. bir, iki. Bu şekilde bu sıramızı bitirelim. Tekrar bir x bir eksiltme ile on iki sık iğneye ulaşacağız arkadaşlar. Tavşanımızın kafası bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, tavşanımızın kafası bitti. İçini güzelce doldurduk. Evet. Ve kulaklarımızı yapacağız. Sonradan kirpiklerini, burnunu işleyeceğiz arkadaşlar. Sevimli tavşanımızın, tutucumuzun daha doğrusu başı hazır. Şimdi kulaklarımızı yapalım. Kulağımız için sihirli halka yapıyoruz yine arkadaşlar. Şu şekilde. Ve sihirli halkamıza altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimizi çekip alttaki ipimizi çekip sıkıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir x bir artır yaparak altı sık iğnemizi dokuz sık iğneye çıkarıyoruz. bir x bir sık iğne yaparak dokuz sık iğne yapıyoruz. dokuz sık iğneye ulaştık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Arkadaşlar araya bir renkli ip koyarsanız sıranızı şaşırmazsınız. Şöyle şu şekilde. Şimdi üçüncü sıramızdayız. iki x bir artır yapıyoruz. bir, iki ve çift batıyoruz. bir, iki ve çift. üç kez tekrarlıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üçüncüyü yapıyoruz. Evet. Şimdi on iki sık iğnemiz oldu. Bu sıramızda üç sık iğne, üç x bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi artırıyoruz. Aynı sık iğnenin içine iki kez batıyoruz. Yine üç kez tekrarlıyoruz. üç ve artırıyoruz.
bir, iki, üç. Üçüncü kez artışımızı yapıyoruz. on beş sık iğneye ulaştık arkadaşlar. İpimizi, ayıracımızı koyuyoruz tekrar. Şimdi arkadaşlar dört x bir artır yaparak on sekiz sık iğneye ulaşıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde arkadaşlar altı x bir artır, yani yirmi dört ilm, e, sık iğneye ulaşana kadar artırarak devam edelim. yirmi dört sık iğneye ulaştık arkadaşlar. altı sık iğne bir artır yaparak. Şimdi sekizinci sıramızdayız. sekizinci sıradan on altıncı sıra dahil yirmi dört sık iğnemizi dokuz sıra artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Ee, arkadaşlar dokuz sıra yirmi dört sık iğne ördük. Artırma eksiltme yapmadan on yedinci sıramıza geldik. on yedinci sıramızda altı x bir eksilterek sayımızı yirmi bire düşürüyoruz. Eksiltmelere geçiyoruz. altı sık iğne, altı sık iğne, bir eksilt yapıyoruz. Yine gizli eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, üç kere tekrarlıyoruz eksiltmelerimizi, her eksiltmemizde üç kez tekrarlıyoruz. dört, beş, altı, sonuncu eksiltmemizi yapıyoruz burada.
Evet arkadaşlar, şimdi beş x bir eksilt, dört x bir eksilt, üç x bir eksilt, iki x bir eksilt yaparak dokuz x'e ulaşalım. dokuz x'e ulaştık arkadaşlar. Şimdi karşılıklı kulağımızı karşılıklı sık iğne ile birleştiriyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz. İpimizi kesiyoruz. Bir sonraki videomuzda da tavşan tutucumuzun ayakları, kolları ve vücudunu göstereceğim inşallah. Beni izlemeye devam edin. Abone olun, beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.